Bir kahve içelim be usta.
İçelim dostum. Sen gel yeter.
Neye daldın abi?
Abi neye daldım biliyor musun? Sana bir şiir okuyacağım.
Şiir.
Ha, olur mu?
Abi oku, ne demek?
Ee, sen okusan belki çok daha güzel olurdu ya.
<laughs> Oku.
Senin ses bende yok. Kendimce okuyayım.
Eyvallah.
Önce bizi anamız becerir. Yanında onun tanrısı. Anamız elleriyle, ayıplarıyla, gelenekleriyle, bir de o sırtında inandığı tanrısı. Tanrısının maşasıyla korkutur bizi. Araya kendini sıkıştırır kimi zaman. Sıkışmışlığında çıkıveren öfkesi. Bizi en çok anamız becerir. Yanında baş aşçı tanrısı. Onun tanrısına mecburuz biz. Bizim tanrımız hiç olmaz o sebepten. Anamızın doğrularını doğru beller. Mutluluk tanımını kovalarız o sebepten. Bizi bir eşkıya gibi bizi soyan geleneklerinde sıkıştırır köşeye. Bizi hep anamız becerir. Bir de yanında korkusu, tanrısı. Küpemizi istediğimiz gibi takamayız. Anamızın gözleri. Saçımızı istediğimiz gibi salamayız. Anamızın gözleri. Yanında kör topal, destekçi bir de koca varsa bizi en çok onlar becerir. Geceleri yatacak yatağımız yoktur artık. Ayıpları, vicdanları, görünmez idam ipleriyle anamız ve yanında tanrısı gelenekleri. Bizi en çok anamız becerir. Kimin anası en çok becerir ise işte o anasının dizinin dibindeki sünepedir. En çok asi kızlar kırarlar kapıyı. Analarını aşmaya değil ona karşı. Anası olmamak için kendini kurban verir o. Bizi en çok analarımız becerir ve yanlarında tanrıları. O yüzden on dördünde atılacak çöp baş tacı olur. Bir zar ölüm fermanımız. Gelenekleri hem de erkeklerin öğrettiği en çok analarımız savunur. Biz bir parça karşı gelsek zara, bizi zar ipinde vurdurur. Analar güzeldir, zarlar ve tanrılar. Analar güzeldir, zarlar ve tanrılar. Bizi en çok analar güzeldir, zarlar ve tanrılar. iki bin on birin dokuzuncu ayında yazmışım. Düşündüm de iki arkadaşımızın soruları üzerine.
Evet.
Analar işlerini hem en çok iyi yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Ama çok iyi yapmak isterken aynı zamanda iyi yapmak için kullandıkları referans var. Gelenekleri, ebeveynlerin öğrettikleri, okudukları, çevresindekiler. Elbette kıymetlidir analar. Ve bütün hikaye onlar üzerine kurulur. Bütün binayı onlar kurarlar. Gelenekleri onlar sürdürürler. Onlar şey yaparlar. Bu anlamıyla çok da kıymetlidir anaların duruşları.
Evet.
Ee, bir arkadaşımız sorardı. Ben kendi çocuğumu yetiştirmek istiyorum. Ee, fakat çocuğum kendisi olsun da istiyorum. Fakat çevremde bir sürü baskı var. Şöyle yapmam, böyle yapmam gerektiği için. Onları yapmaya çalışırsam kendim ol- olamayacağım. Hem nasıl kendim olacağım, hem de nasıl çocuklarımı kendileri yapacağım.
Evet.
İyi bir soru.
Zor soru. Zor soru. Bir tarafta pek çoğumuzun, özellikle kadınların galiba biraz daha fazla yaptığı bir şeyden söz ediyoruz. Ee, çocuk olduktan sonra bütün bir yaşamı yalnız ve yalnız ve ancak ve ancak ona ayırıp kendi yokmuşçasına davranması önce geldi aklıma.
Hı hı.
Yani tamam artık çocuk var, her şey ona bağlı olmak zorunda, her şey onun şartlarına göre olmak zorunda, ben yokum ve yaşam buradan devam edecek.
Ne kadar aslında büyük bir soru bir tarafıyla sevgili Karadenli'nin söylediği. Yani düşünsene, bir çocuk geliyor hayatına. Sonra senin bir hayatın da var. Sonra geliyor ve sen biraz önce okuduğum şiirden bağımsız olarak çocuğu kendisi olarak yetiştirmeye çalışıyorsun. Fakat bu için de referans yok.
Hı hı.
Kendisi olarak nasıl yetiştireceğim bilmiyorum. Bu çocukla ilgili
Yani özgür ve özgün bir birey olmasını arzu ediyorsun.
özgür ve özgün bir bireyle ilgili olarak elde referans da yok. Çünkü kültürde yetişiyorsun.
Evet.
Kültürün değerleri var. Çevrendeki değerler var. Birileri uçabildiği kadar uçuyor. Şunu yap, bunu yap falan. O zaman çocuk şımarık bir şey oluyor.
Evet.
Yani öyle de olsun istemiyorsun. Şımarsın ya da şımarmasın değil derdi.
Hı hı.
Ama hem sınırlarını bilsin, hem yaşamla adapte olsun ama aynı zamanda kendini yarasın istiyorsun. Ve yük sende. Birçok ailede koca yok zaten. Hani babalık rolünden sıyrılıyor. Onun yaptığı ekmek kazanmak, eve gelmek, çocuğu da o yetiştirsin.
Evet.
Birçok ailede standart hikaye bu. Bütün yük kadının üzerinde.
E ben çalışıyorum ya canım.
İkisi de çalışıyorlar.
Aslında.
İkisi de işe gidiyorlar.
Evet.
Ama kadın bakacak.
Kadın ilgilenecek. Çocuğa bir bakamıyorsun diye devam ediyor hikaye. Çocuk bizim ya. Burada birisi yükün tamamını alıyor ya.
Ama peki o adamı kim öyle yetiştirdi abi? <laughs> Yani sadece tembel olduğu için, sadece sorumsuz olduğu için öyle davranmıyor ya.
Toptan yetiştirdik yani. Yani burada anneler yetiştirdi vurgusu var birçok kişinin söylemi ama bir
Yani önceki kuşaklar anlamında. Yani bu toplumun da öyle yaptı. Sadece salt anneye yüklemiyorum işi.
seninkinden almıyorum ben bunu. Söylem böyle çok fazla. Yani bu senin söylediğin veya ima ettiğin anlamda değil.
O hocalar da bir takım anneler yetiştirdi işte.
E,
O anneler doğru yetiştirseydi kadına şiddet olmazdı.
biz de halt ettik o zaman erkekler olarak. Madem böyle bir açığı gördük, devreye gireydik, oturup konuşaydık, düzelteydik. Yani bu çok şey yani tüh önün falan öbürünün değil çıkmak lazım.
Çok kolaycı değil mi?
Çok kolay. Burada ben kendi çocuğumu nasıl yetiştireceğim? Yani çok ciddi ve hayati bir soru. Ve ben bu çocuğu kirlenmeden nasıl yetiştireceğim? Doğrular diye bir şey söyleniyor, şöyle yapılması lazım, böyle yapılması lazım. Çok ciddi bir soru bu.
Hatta sorunun kendi içinde kilitlendiği başka bir ikilem de var. Ben çocuğu yetiştirecek miyim? Yani bir şeyler verip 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 onu bir kodlamayla bir yere mi getireceğim?
Yani geleneklerim ve tanrılarımla mı yetiştireceğim bunu?
Yoksa ben çocuğun kendi olması için bir ortam mı sağlayacağım?
Çünkü çok temel bir soru. Peki ortamı nasıl yaratacağım? Bu benim elimde değil ki sadece. Kocam var. Hani anam var.
Anam var, babam var, abim var, ablam var,
Babam var. Geçiyorum.
yenge var, hala var, dayı var, amca var, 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 öğretmen var, e, kaymakam var, muhtar var.
Var. Her şeyin başında ya. Devleti yönetmesi gereken gelip benim işime karışıyor.
Evet.
O var. Böyle. Sana ne kardeşim? Çocuk benim. Çocuğu ben kendi geleneklerime göre yetiştirmek için buradayım. Kendi çocuğumu yaptım.
Benim, ben kendi geleneklerimden bile şüpheliyim. O çocuğun gelenekleri olmak zorunda mı bunlar?
Yok, burada söz ettiğim hani ailemin gelenekleri değil. Benim bireysel olarak geleneğim o çocuğu bağımsız yetiştirmek örneğin.
Evet.
Hani benim hani işte aile geleneklerimi öğretmek bir başka doğru. Ama onun dışında kendim olarak yetiştirmek istiyorum. Yani ondan bundan etkilenmeden. Fakat eldeki tek referanslar okuduklarım, duyduklarım, düşündüklerim. Düşündüklerimde duyduklarımdan ve gördüklerimden ve öğrendiklerimden devşiriyorum.
Evet.
Yani aslında e, sevgili Fatma'ydı değil mi?
Sanıyorum yani mail adresinde bir F T M vardı. Onun dışında isim kısmı sadece Karabenli Karabenli diye geçiyor.
<laughs> Sevgili Karabenli'nin e, o sorusu çok kıymetli ve çok derinlikli bir soru. E, ve e, sorudan beri düşünüyorum. Hani ne denilebilir buraya?
Ne yapılabilir? Çünkü nereye dokunursanız dokunun kirleniyor elleriniz. Ve bütün o kirli ellerinizle ellerinizi temizlemeye kalksanız bile başka bir kirle dokunuveriyorsunuz sürece. Bu durumda geriye şey kalıyor. Neyi hissediyorsan, kendin nasılsan, neyi doğru buluyorsan onu bir, bir yakala bence. Çocuk gelince iki soru sormak lazım. Çocuk mu bana uyacak, ben çocuğa uyacağım.
Ortada buluşamıyor muyuz?
O bana uyacak, ben ona uyacağım. İki tane temel soru var. Önce o bana uysun, sonra biz ona uyarız. O kendini var ettikçe. Bu da bir çıktı. Ben çocuğum için debeleneyim. O büyürse büyür. Bu biraz daha zor bir olasılık.
Evet.
Birincisi, hani ben nasıl yemek yiyorsam bir şey söylememe gerek yok. O da bana bak böyle yemek yiyecek zaten. Ben arkadaşlarımı nasıl karşılıyorsam öyle karşılayacağım. Yani ben kendim olayım ki o da kendini yaratabilsin belki.
Hı hı.
Bir şey yapıyorsam örneğin, bir şeye kızdım. Çocuk dedi ki bana niye kızdın? Düşündüm. E tamam sana kızdım da bana niye kızdın bilmiyorum. Düşündüm, sen söyleyince haklısın. Bunu diyebilmek örneğin.
Evet.
Yani şöyle yapman lazım. Niye yapmam lazım? Ya birlikte düşünelim diyebilmek belki. Hani birlikte yavaş yavaş.
Dönüp dolaşıp aslında aynı yere çıkıp geliyoruz. Yani soru sorabilme özgürlüğü, soru sorabilme cesaretine bağlanıyoruz bazı şeyler.
Onun var olması için o var oldukça varlığını destekleyip onu bir yetişkin gibi kabullenip sorularla onu çocuksulaştırmadan o yetkinliği ona yükleyip birlikte yürümek belki.
Onun bana neden diye sormasına olanak tanımak kuşkusuz çok önemli. Ama benim de kendime aynı samimiyetle peki gerçekten neden bu ya diye sorabilecek cesareti bulmam bence daha kilit gibi geliyor.
Evet evet.
Yani o zor çünkü. Hani çocuk sorar da sen küçüksün anlamazsın diye çoğu kapatılır. Oysa çocuk neden diye sorduğunda durup samimiyetle ben de kendimi neden diye sorduğumda yavrum cevabını bulamadım, sen galiba haklısın diyebilmek bence güven kapısını daha çok açan bir şey.
Bir şeye çok dikkat etmek lazım. Eğer soru sorarsanız cevap verir. Kendi cevaplarınızı yedirmeye çalışırsanız düşünmez.
Evet.
Soru sor. Çok basit bir şey. Yani çocuk bilmiyor, böyle bir şey yok. Hiçbir çocuk boş olarak gelmiyor. Sokrates'in de galiba. Ya Sokrates'in Descartes'in bir lafı var idi. Biz diyor onlara bildiklerini sadece tekrar öğretiyoruz.
Yaptığımız şey bu diyor.
Evet.
Bilmiyor değiller. Sadece sor. Ne düşündün, ne hissettin? Kafanda olanları sor. Peki şu durumda ne düşündün? Peki buraya göre sorular onun düşünmesine, sahiplenmesine ve yol almasına daha fazla katkı verir. Onun için anlatmak, öğüt vermek değil, sormak ve o sorularla ilerlemek çok daha keyifli. Bu sadece çocuk için değil, personel için de, çalışanlar için de, arkadaşlar için de, sevgili ve eş için de.
Hı hı. Karı koca içinde,
Her bir yerde sor.
öğretmen öğrenci içinde.
Sor, niye öyle hissettin? Niye öyle düşündün? Niye öyle yaptın? Peki ben böyle yapınca ne hissettim? Orada böyle hissetmelisin. Sebep?
Niye?
Bak buraya müzeye geldik. Bu çok önemli bir şey. Buraya taş var burada. Sevmedim bunu. Ha. Niye sevmedin? Taş sevmiyorum ben. Denize gitmek istiyorum.
<laughs>
Peki bu ne taşı? Bilmiyorum taş. Anlatacak bir şeyin varsa anlatırsın belki.
Evet.
Ama sorularla ilerlemek. Ve bir başka nokta. Sevgili Karabenli'nin söylediğine şunu eklemem de lazım. O ancak sorumluluk alarak katlayabildiği şeyi katlaması, söyleyebildiğini söylemesi. Yemek masasında kaşık kullanıyorsa onun kaşığına artık sen dokunmayacaksın demektir.
Bu kadar basit.
Kendisi olmasın. Döker, saçar falan sorun değil. Hani bir yere kadar döker saçar, bir yerden sonra toparlar. Dünya sonu şeyler değil bunlar. Ama orada onun kendi fikirlerini bulabilmesi için araştırmasını teşvik etmek.
Ama işte o noktada ilk başta konuştuğumuz şey kilit değil mi Cafer?
Örneğin,
Ee, ben ne kadar kendim olmak mücadelesindeyim, kendim olarak var olup kalmak mücadelesindeyim ki bir başkasının da kendi olması gerektiğini fark edeyim. Yani ben kendimi kaybediyorsam çocuğun kendi olabilmesine nasıl yol açabilirim ki?
işte kendimi bulmam çok zor. Ama çok haklısın. Çünkü kendim o kadar kirlenmişim ki oradan buradan sağdan soldan. Annem, çevrem, yetiştiğim şey, arkadaşlarım, okuduğum kitaplar falan falan. Kirliyim. Ama çok haklısın. Ben ben değilsem niye çocuk yaptım? Bu da başka bir soru. Ben ben değilsem, partnerim seçimim değilse hani orada ne var?
Bir de olabildiğim kadarıyla az ya da çok, kirli ya da temiz bir şey olmuşken, az ya da çok bir şey bir yere kadar gelmişken, çocuk olduktan sonra hepsini göz ardı edip, kendim için hiçbir şey yapmayıp, kendim olarak hiç var olmayıp, onun kendi olarak var olabilmesini nasıl destekleyeceğim?
Hı. Çaba sarf etmeliyim. Ben bugüne kadar hiçbir ağacın meyve verdiği için ağaçlıktan vazgeçip sadece meyve için yaşadığını görmedim. Ağaç ağaç.
Meyveyi verdim, ben kuruyum o zaman hadi.
Ağaç ağaç duruyor. Yaprak açıyor. Meyve oluyor. Atıyor. Yenisi geliyor. Bekliyor. Çiçek açıyor. Devam ediyor. Bizde ise çocuk oluyor. Ben anne oldum. Eyvah! Ya da ben anneyim artık.
Benim için dünyadaki en önemli şey çocuk. Yok, çocuk sadece bir emanet. Emaneti de temel görevimiz onun kendi yeteneklerini geliştirerek kendi hayatına gitmesini sağlamak. Bizim bir başka sorumluluğumuz yok.
Çocuk sahibi olmakla ilgili bir arkadaşımla konuşurken
Çocuk sahibi olmuyoruz. Çocuk bize geliyor. Doğuyor. Biz uğraşıyoruz. Çocuk, bir çocuk doğuyor. Biz onun sahibi falan değiliz. O sadece bizim yoldaşımız.
ya bunu e, bir terim olarak kullandım.
Kavram, kavram çok önemli.
Yani ona aidiyet anlamında söylemediğim kuşkusuzdur. E, ha, e, ama şey, ebeveyn çocuk ilişkisi içinde olmanın üzerine bir arkadaşımla konuşurken şöyle bir örnek verdiğimi hatırlıyorum.
Senin öyle olduğunu söylüyorum da ben açıklamak için.
Anne baba çocuk olmak, e, çocuğun anneye ya da babaya ya da her ikisine bedenlerinin bir yerine çıkmaz perçinlerle, zımbalarla yapıştırılmış bir şey değildir. Hani çocuğunuz var, bundan sonra bazı şeyleri nasıl yapacaksınız, şunu nasıl üreteceksiniz? Aksine belli bir zaman sonra kopması, tamamen bağımsızlaşması gereken ve sevgi ilişkisi içinde iki yetişkin gibi sürmesi gereken bir ilişki bu. Dolayısıyla her şeye engel, her şeyi durduran, her şeyi yok eden bir ilişki biçimi değil o. Olmamalı da zaten. Ama böyle algılıyoruz. Sanki perçinlenmiş o çocuk, zımbalanmış ve artık ömür boyu böyle gidecek. Sonra o çocuk kendi yaşamını bir şekilde kurabilirse gariban. Eğer ben uzaktan kumandayla da onun yaşamını evirip çevirmeye devam etmiyorsam ya da o buna izin vermeyecek bir, bir bilince gelebildiyse korkunç bir boşluğa düşüyor o ebeveyn.
Buradaki temel nokta şey, e, ben çocuğa sahip değilim. Geçen gün arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Bir tane çok güzel bir e, adam muhabbeti vardı. Adamdı, kadındı falan. Bir adamla ilgili çok yakışıklı denildi. Bir tanesi şey dedi, döndü. Allah sahibine bağışlasın dedi.
Lan nasıl nefret ettiğim bir laftır.
Bir, bir kadın Allah sahibine bağışlasın. Sahip ne demek? Kimse kimsenin sahibi değil. Biz ikimiz yoldaşız.
Ben mal değilim, karşımdaki mal değil, sahip de değil.
Aynı. Öbürü de mal. Kimse kimsenin de sahibi değil. Ama böyle olunca çocuk da sahip olunan bir şey oluyor. Hayır, çocuk bir şey sadece. İyi bir şey, keyifli bir şey. O bizim gelen ve tek bir şey, işte öğrendiğimiz ve bildiklerimizi aktarabildiğimiz, bize verilmiş büyük bir hediye aynı zamanda.
Birey. Birey. Kesinlikle.
Hediye ama o bizden bağımsız bir şey. Fakat öbür tarafta kocam var, karım var, onlar da çok kıymetli.
Evet.
Ben varım.
Dostlarım var.
Böyle ben varım aynı zamanda. Dostlarım var, ben varım, onlar çok kıymetli. Onun için ben olmak çok önemli. Kendime zaman ayırmak, ilişkime zaman ayırmak ve birlikte ürettiğimiz çocuğa sahip, zaman ayırmak. Örneğin akşam eve geldim, tamam. Çocukla ilgilendi, ikiniz de.
Evet.
Saat dokuz buçuk, velet yatağa, Yatağa.
Evet.
Dokuz buçuk bile geçti. Hadi yatağa. Tamam, bitti. Ondan sonra nerede televizyon? Yok. Sohbet edeceğiz karı koca.
Evet.
Paylaşacağız, ağlaşacağız, sevişeceğiz. Zaman geçireceğiz. Ama bizdeki bütün olay bitti. Tamam. Programda ne var? Sana ne, ne varsa? Buraya bir faydası var mı? Ona da zevklerimize de vakit ayıracağız elbette.
Ama öyle deme yani. Şimdi Survivor'da gönüllüler sayı alamazsa ne yaparız abi?
Elimizdeki gönüllüyü kaybedersek, o sayıyı bizden başkası alırsa hayırlısıyla. Acun gelir yardım eder.
Eyvallah.
Geriye dönüp cümlemi toparlayayım. Zor bir sorudur. Ben bu çocuğu nasıl yetiştireceğim bir, bu çocuğu yetişken kendimle kirletmeden nasıl yetiştireceğim? Kıymetli bir sorudur. Onun için burada sorular belki çok faydası olacak bize. Onun kendisini yetiştirmesinde. Kendi sezgilerime güveneceğim. Bu önemli. Bir yerde bir şey oluyor, şöyle yapılması gerekiyor dendiğinde bakacağım ne yazdıysa yazdı kitap, beni ilgilendirmez. Bana uyuyor mu? Bana doğru mu? Bir oraya bakacağım. Ve çok kafamda tereddütlerim varsa gerekiyorsa birkaç ile tartışacağım. Kendi doğrumu bulmak için başkasıyla tartışacağım. Çünkü bilgi bilgiyi besliyor.
Evet.
Belki daha faydalı olur. Ama zor bir süreçtir gerçekten. O anlamda bunu söylüyor olmak lazım. Ve ee, birlikte bir hayatı yaratacağız. Sonuçta ne yaparsak yapalım o bizi gözleyerek bizden bir parça olacak. Çocuğu tamamen kendimizden kopartma şansımız yok. Çünkü o gördüğünü öğrenecek, duyduklarını değil. Gördüklerini yapacak, duyduklarını değil. Bakacak edecek, biz ne yaparsak yapalım o bir şey olacak. Buradaki en önemli nokta, çocuğun kendisinin olmasını istiyorsanız sizi geçmesini, sizi terk etmesine, size karşı gelmesine, on beş on altı yaşında gerekiyorsa kapı bacakı tekmelemesine keyifle izlemek için kendinize izin vereceksiniz. Büyüyecek. Gün gelecek, duygularını söyleyecek, uzak duracak, sanki sizden nefret ediyor gibi duracak. İzleyeceğiz. O büyüyor. Saygı duyacağız.
Nasıl sevgili Karabenli'nin sorusu bize bu kadar yol açtıysa, birbirimize soracağımız sorular da bize yaşam yolunu açacak.
Ve kendimize soracağım sorular. Sahi usta, yaş kırk beş. Ne edeceğiz bundan sonra?
Yapacak çok şey vardır.
Haydi eyvallah.
Eyvallah.